Ben yedim ki. Dağıttılar.
Bak dağıtıyor musun? Şey, bir tane veriyorlar.
Öncelikle Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına bu ülkede huzur içerisinde, refah içerisinde, mutluluk içinde yaşadığımız için son nefesini bizler için veren şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum. Gazilerimize de şükranlarımı sunuyorum. Bu coğrafya üzerinde Ödemiş'imizde de Türk'ün kurtuluş mücadelesinin başladığı, Yunan'a ilk kurşunun sıkıldığı, Kuvayi Milliye'nin doğduğu yerdeyiz. Atalarımızdan, dedelerimizden Kuvayi Milliye'de çarpışan, şehit olan hepimizin nesli vardır. Bunların hepsine ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun der. Hayrımızı tüm şehitler için verdik. Allah'ın izniyle inşallah Allah'ı kabul eder.
Afiyet olsun.
Oraya vereceksin.